Fenerbahçe'nin transfer atağına devam ettiği ve Eyüpspor'un santrforu Umut Nayir ile anlaşmaya vardığı iddiaları gündemi sarsmış durumda. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin Umut Nayir'i kadrosuna kattığı konuşuluyor. T R T Spor'un haberine göre, milli futbolcu Umut Nayir, Sarı Lacivertli kulüple sözleşme imzaladı. Umut Nayir, geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Ümraniyespor'da geçirdi ve otuz üç resmi maçta on sekiz gol atarken üç asist yapma başarısı gösterdi. Fenerbahçe'nin bu transfer hamlesiyle ilgili resmi açıklama henüz gelmedi. Ancak Umut Nayir'in kadroya katılmasıyla Fenerbahçe'nin hücum hattında güçlendiği ve gol yollarındaki etkinliğinin artacağı düşünülüyor. Transferin detayları ve Umut Nayir'in Fenerbahçe serüveni merakla bekleniyor. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.